Yukarıdan geldi.
Koş koş koş.
Sakin, sakin. Bol şans.
Sen ölmüştün.
Dionysos, mitolojide iki kere doğan demek. Ama iki kere ölen mitolojide bile yok. Sen reenkarnasyon ne bilir misin?
Yok, nedir?
Şimdi öyle bir gidiyorsun, sonra geri geliyorsun. İşte bu dünyada bir halt olamayanların kendilerine göre uydurdukları bir züğürt tesellisi. Bu sefer olmadı, İnşallah bir dahaki sefere falan gibi bir şey. Anlamadın değil mi?
Aa.
Şimdi sana uygulamalı olarak göstereceğim.
Nasıl uygulamalı ya?
Şimdi seni öbür tarafa yollayacağım. Baktık geri döndün. Anlayacağız ki reenkarnasyon gerçekmiş. Ama dönmezsen demek ki yalanmış. Kızım nerede?
Oo, yavaş.
Soruma cevap ver.
Bak Cezayir, öyle on yedi sene sonra aniden ortaya çıkıp kaldığın yerden devam edemezsin. İstanbul senin bıraktığın İstanbul değil artık.
Bu cümlelerle kızımın nerede olduğu anlaşılmıyor. Ne kez? Bu da demek oluyor ki sorularıma cevap veremiyorsun.
Bu kapıdan içeriye girdiğin andan itibaren ölü bir adamım ben Cezayir. Söylemezsem sen, söylersem onlar öldürecek beni. O yüzden müsaade et biraz düşüneyim kimin elinden ölmek istediğimi. Ölümüm senin gibi mert bir adamın elinden olursa, o zaman ardımdan ölümü hak etmiş alçak herif derler. Ama köpek soyunun elinden olursa ölümüm, kahraman gibi öldü derler. Fikret. Kızını kaçıran sinsi Fikret.
Kalk hadi, uyan. Şimdi ellerini ağzını çözeceğim. Sen de uslu duracaksın, tamam mı?
Bırak! Çekil! Bırak! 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 Bırak!
Dur, dur!
Tamam, tamam sıkı.
Cezayir buradaydı. Konuştuğumuz gibi senin adını verdim. Artık top sende.
Eyvallah.
Mitolojide Danasos vardır, bilir misin?
Ne?
Danasos oğlum, Danasos. İki kere doğmuş. Sen Cezayir'i öldürürsen iki defa ölmüş olacak. Ama aslında ilk kez ölecek. Buna da rankasyon deniyor.
Ne diyorsun Selim ya?
Okuyun oğlum biraz. Cahil.
Kültür mantarı mübarek.
Şenlik var.
Nereye getirdin oğlum bizi?
Abi bizim meselemiz değil, karışmayalım.
Azade, dışarıda bekle bizi.
Çok geç.
Birilerini mi çağırdın? Hayır. Bunlar kim?
Ne bileyim be.
Adalet! Buradan sağ çıkmamız mümkün değil.
Abi dur dedim sana, dur! Kıpırdama, yerinde kal! Kaç kere sana ayağıma dolanma dedim.
Sisten gözlerim mahvoldu.
Benim de. O adam Cezayir abiye ne kadar çok benziyor.
Saçmalama kızım. Sen o zamanlar daha bebeydin. Nereden tanıyorsun reisi?
Çık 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 çık. Yürü yürü yürü.
Ömer, Azade, koruyun beni. Arka taraftan dolaşacağım.
Azamet! Armut gibi çıkma ortaya, armut gibi. Küçükken de böyleydin. Armut.
Adam doğru söylüyor. Düş dibine.
Onun sesi.
Ta kendisi.
Nasıl ya?
Sen.
Reis? Bismillahirrahmanirrahim. Sizin ne işiniz var burada? Hı. İyice hortlağa bağladık diyorsunuz yani. Peki. Sen Azade misin?
Hı hı.
Ne işin var senin burada? Baban biliyor mu burada olduğunu?
Yok.
Yok.
Cezayir.
Fikret kaçtı. Sunay'ı nerede sakladıklarını öğrendim.
Kurbanın mahtumlar. Bu da benim kayınbirader.
Maşallah.
Maşallah. İyi. Şoku atlattıysanız kameraların bağlı olduğu kayıt cihazını biri yok etsin. Sunay'ı bulmamız lazım, acele edin. Hadi.
Canberk.
Alo, Asım Kaptan.
Alo. Kurban Baba. Beni aramışsın. Denizdeydim. Çekmemiş telefon.
Ya şimdi anlaşıldı. Ben de saatlerdir seni arayıp duruyorum. Vaktimiz çok daraldı. Kızı bulduk. Haydarpaşa'da limanda bir konteynerin içinde.
Hemen işçilere kontrol ettiriyorum baba.
Dur, dur. Acele etme. Bizimkiler zaten oraya girmek üzere. Sen işçilerini geri çek, zarar görmesinler.
Tamam şekerim. Başka yapabileceğim şey var mı?
Lojistik destek sağlarsan iyi olur kaptan, faydası olur.
Ne istersen. Çocuklar emrinde.
Haydi eyvallah.
Eyvallah.
Cezayir birazdan burada olur. Tüm hazırlıklar tamam mı?
Tamam patron. Sen deniz tarafına. Sen yol tarafına. Siz de yerlerinizi alın. Herkes hazır olsun.
Ya yeter! Yeter! Çıkarın beni ya!